Yukarıdan var ya. Aha, açtım arkadaşlar kamerayı. Oğlum orada lan. Kapıyı, kapıyı kapadı. Kapıyı kapadı. Işık kapadı arkadaşlar, ışık. Nereye gitti lan bu? Nereye gitti? Arkadaşlar. Gizli kameradan baktım ona ama. Bu durun, kamerayı çevireceğim. Oğlum nerede lan bu? Nerede bu? Aa burada arkadaşlar, bakın bakın gizleniyor burada. Noel Baba burada gizleniyor lan. Arkadaşlar yatağın arkasına girmiş. Arkadaşlar. Kapatıyorum gizli kamerayı. İyi ki de eve var ya gizli kameralar koydum. Şimdi yukarı çıkıp bakacağım. Köpüş uyudu burada kızım. Eve Noel Baba girdi lan. Buraya geldi. Gel gel. Gel. Oğlum öpeceğim. Kızım seni evine bırakacağım. Seni kaçırmasın Noel Baba, tamam mı? Gel. Gel gel. Şimdi yukarı çıkıp bakacağım. Gel kızım. Gir evine. Gir gir gir. Evinde kal kız. Evinde kal. Neyse tamam, dolaş orada. Arkadaşlar. Şimdi telefonu alıp yukarı çıkıp bakacağım. Oğlum. Kızım geliyorum, dur orada. Bakayım. Çocuk resmen değişmiş lan. Yukarı çıkacağım. Oğlum nerede lan bu? Onur. Lan. Nerede lan bu? Nerede lan? Arkadaşlar. Bakın telefonunu burada unutmuş. Oğlum telefonunu unutmuş lan. Oh. Yok mu telefon? Oğlum. Açılmıyor ki telefonu da. Şimdi arasam. Chucky ile Luvabella burada. Arkadaşlar. Önce tuvalete bakacağım. Tuvaletten sesler geldi. Oraya bakacağım. Şu an var ya, gerçekten korkuyorum. Tuvaletin kapısını açıp tuvalete bakacağım arkadaşlar. Bakalım orada mı? Nerede lan bu?
Burada yok. Arkadaşlar ya oğlum. Çocuk var ya çocuk resmen Noel Baba'ya dönüşmüş lan. Noel Baba olmuş. Yüzümüzü değişmiş, burnu şişmiş. Yanakları kızarmış oğlum. Yüzü resmen evolüsyon yaşamış çocuğun. Nerede lan bu? Bir de yatağın arkasına bakacağım arkadaşlar. Çünkü bakın şu kameradan baktım ya, yatağın arkasına gizlenmişti. Orada mısın Onur? Orada mısın lan Noel Baba? Yok. Oğlum nereye gitti lan bu? Arkadaşlar çocuk kayboldu resmen. Noel Baba'yı kaybettik. Dur şu kamerayı güzel koyalım. Evet. Şimdi aşağıdan sesler geliyor lan. Oğlum. Aşağıdan sesler geliyor. Belki köpeğimi... Oğlum köpeğimi kaçırmasın lan bu. Durun bakın şimdi bakın burada kamerada beni görüyoruz arkada, görüyorsunuz mu? Şimdi bu kameradan çıkacağım. Aşağıda kamerayı açacağım arkadaşlar, durun. Bakın şimdi kapatıyorum bu oda kamerasını ve salonun. Orada lan arkadaşlar. Oğlum aşağıda köpeğimle oynuyor. Bakın. Oğlum. Ne yapıyor lan bu? Oğlum kamera. <gasps> Oğlum. El sallıyor bana lan. Bak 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 oğlum köpeği köpeği. Köpeği. Ya o ne yapıyordu? O ne yapıyor oğlum? Eline, eline kalem aldı, kağıt aldı. Arkadaşlar sanki bir şey yazıyor orada. Sanki bir şeyler yazıyor şu an. Bakın kağıda bir şeyler yazıyor. Sanki orada eline bir kalem aldı. Ne yapıyor lan bu? Bakın kalem bıraktı. İyi, iyi köpeğe bir şey yapmıyor var ya. İyi. Aha. Bakın. Gördünüz mü? Bak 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 orada orada. Bak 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 bir şey. Eyvallah diyor. Ne yapacak şimdi? Gidiyor. Nereye? Ne yapıyor lan o? Oğlum köpeğim bakın koşuyor, köpeğim orada oğlum. Onu görmedi herhalde, köpeği görmedi. Nerede bu? Durun kamerayı çevireceğim. Orada arkadaşlar. Köşe bakın bakın köpeğim onu köpeğim onu salmaya çalışıyor. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Poli, polis sesi açacağım. Pol, polis sesi açacağım. Bakalım kaçıyor mu kaçmıyor mu arkadaşlar şimdi. Durun. YouTube'dan açacağım. Öylece belki kaçar.
Polis siren sesi açacağım arkadaşlar. Polisler geldi sanıp belki kaçar, durun. Polis siren sireni, tamam bakın. YouTube'dan polis sireni açacağım. Umarım onu görüp kaçar. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Tamam. Tamam yeter bu kadar. Arkadaşlar şimdi aşağı inip bakacağım kaçtı mı kaçmadı mı. Polis siren sesi açtım. Belki o siren sesini duyup kaçmıştır. Aşağı inip bakacağız, durun. Oğlum umarım kaçmıştır lan. Oğlum bak. Orada mı lan bu? Ah bebi. Bebi. Orada mısın? Gel bebi. Gel kızım. Burada mısın? O nerede? Nereye kayboldu? Yok mu burada? Yok. Arkadaşlar. Başardık kız, başardık vallahi, gittik kaçırdık lan.